O Ses Türkiye'nin yeni sezonu başladı. Peki bugün Survivor var mı? Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor bir günlük O Ses arası verdikten sonra bu akşam ekranlara gelecek. Yeni bölüm adeta ateş gibi. Konseyde olanlar oluyor ve Adem çılgın Sedat'a saldırıyor. Acun Ilıcalı'nın Adem'in bu temas sonunda vereceği karar merak konusu. Peki sizce Adem diskalifiye edilir mi yoksa ödül cezası mı alır? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.